Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde de ikinci temamıza devam ediyoruz. Bu dersteki konumuz, genel konumuz sınırlarımızı koruma olacak. Sınırlarımızı koruma. Bu bizim için çok önemli. Yine önemli bir kavram. Hep birlikte ne demek istiyoruz? Önce okuyalım, sonra konuşalım, sonra da etkinliklerimizi yapalım. Haydi bakalım. Evet, şimdi sınırlarımızı koruma derken arkadaşlar ülke olarak sınırlardan bahsetmiyoruz. Kişisel sınırlarımızdan bahsediyoruz. Şimdi bu neden önemli? Korusak, neden korumak zorundayız? Onunla bakacağız şimdi. Şimdi sınırlarımızı koruma, sağlıklı iletişim kurmak, sağlıklı iletişim kurmak, çevremizle sağlıklı iletişim kurmak için. Bu bir. Ve güvende olmak için, güvende hissetmemiz için yüz yüze ya da çevrim içi ortamlarda kişisel alanımızı, sınırlarımızı korumalıyız. Bizim herkesin bir kişisel, şahsi, özel alanı var, sınırı var. Gerek yüz yüze arkadaşlarımızla iletişim halindeyken veya herhangi bir telefonda olur, tablette olur vesaire çevrim içi ortamlar derken bunu kastediliyor. Kişisel alanımızı, özel alanımızı korumak zorundayız. Sınırlarımızı bilmek zorundayız. Bu hem bizim kendi güvenliğimiz için hem de karşı tarafın güvenliği için bu çok önemli. Hem de sağlıklı iletişim kurmak için. Kişisel alanımızın farklı sınırları vardır. Kişisel bizim şahsi, özel alanımızın farklı sınırları vardır. Bu sınırlar duygusal sınırlar, fiziksel sınırlar, düşüncelerle ilgili sınırlar ve kişisel bilgilerle ilgili sınırlar. Hepsini tek tek açıklayacağız zaten ve üzerinde konuşacağız. Şimdi örneğin bir açıklayalım, ondan sonra konuşalım. Bir dakika. Şimdi çevrim içi ortamlarda kişisel bilgilerimi paylaşmam. Eğer paylaşmam gerekirse önce aileme danışırım. Harika. Bizim kişisel bilgilerimiz bize özeldir. Online bir ortamda, çevrim içi ortamda Allah korusun herkes olabilir. Her niyette kişi olabilir. Her farklı düşüncelerde, kötü düşüncelerde kişiler olabilir. O yüzden bizim özel kişisel bilgilerimizi asla ve asla hele hele hiç tanımadığımız kişilerle paylaşmamalıyız. Yani kişisel bilgiler ile ilgili sınırlar bunlar. Sakın ha bizim karşı tarafın ne olacağını bilmiyoruz. Zaten bizim bu yaşlarda Ailemiz yanımızda olmadan bu tarz ortamlarda bulunmamamız gerekiyor çocuklar. Yani çünkü bu yaşlar biraz çocuk yaşları. Bizler de o dönemlerden geçtik. Zaten bizim dönemimizde yoktu zaten, onu söylemek gerekiyor ama bu dönemde var ve tabii ki kullanacağız ama ailemizin bilgisi dahilinde kullanmamız gerekiyor ve de kesinlikle herhangi bir kişisel bilgimizi paylaşmamamız gerekiyor. Sokakta tanımadığım biri kolumdan çekerse bağırarak yardım isterim. Bu fiziksel bir şey. Şimdi bizim kesinlikle ve kesinlikle hele hele şu an artık dediğimiz gibi her zaman söylüyoruz. Tabii ki okulumuza gelip gideceğiz. Tabii ki dışarıda oynayacağız. Tabii ki ne bileyim herhangi bir arkadaşımızın ailecek tanıdığımız evine gidebiliriz ama kesinlikle özellikle sokakta tanımadığım biri kolumdan çekerse hemen bağıracağız ve yardım isteyeceğiz. Kimse biz istemeden bize fiziksel olarak dokunamaz ve dokundurtmamalıyız zaten. Hele hele bizim kişisel özel bölgelerimizi asla ve asla dokundurtmamamız gerekiyor. Hatta vücudumuz bize özeldir. Hiçbir noktasını biz istemeden kimseyi dokundurtmamamız lazım. Hele hele hiç tanımadığımız birisine asla ve asla diyalog kurmamamız gerekiyor. Arkadaşımın seçtiği oyunu oynamak istemezsem ona hayır derim. Yani benim burada bir düşüncem var, değil mi? Arkadaşımın seçtiği oyunu oynamak istemezsem ona hayır derim. Ne olur bu? Duygu var mı burada? İstemiyorum. Düşüncelerle ilgili. Burada bu duygusal arkadaşlar. Ben bunu istemiyorum. Bu oyunu sevmiyorum yani. İstemiyorsam sevmiyorum. Arkadaşım da olsa belki benim hoşlanmadığım bir oyun vardır. Benim karakterime uymayan, benim fıtratıma uymayan bir oyun vardır. Ben bunu istemiyorum. Hayır diyebilmem lazım. Yani istemediğim bir şeyde hayır diyebilmem gerekiyor. Evet. Babamın ne iş yaptığını soran tanımadığım bir kişiye bu konu hakkında cevap vermem. Düşüncelerle ilgili sınırlar bence burada. Evet, bu şekilde. Yani babam ne iş yapıyor? Sana ne yani, değil mi? Hiç kesinlikle bilgi vermememiz gerekiyor. Çünkü tabii bizler mesela artık belli bir yaşın üstünde kişileriz. Bizim zamanımızda birazcık daha mahalle kültürü vardı. Yani şu anda site kültürü vesaire var ama şimdi sıkıntı şu: insanlar artık çok farklı. İnsanlar artık eskisine göre maalesef masum değil. Yaşı ne olursa olsun. O yüzden bence güvenli ortamlarda kendi güvenliğimizi sağlamak için, kendi öz kişiliğimizi, sınırlarını korumak için kesinlikle ve kesinlikle Asla ve asla tanımadığımız hiçbir kimseyle diyalog kurmamamız gerekiyor. Evet. Buna dikkat edin lütfen. Yoksa sıkıntı olacak. Yani istemediğimiz şeyler yaşayabiliriz Allah korusun. Evet. Evet, şimdi burada ne var? Aşağıdaki görseli inceleyelim. Kişisel sınırları ihlal eden davranışlara X kişisel sınırı korumak için yapılan davranışlara tik koyalım. Tabii hemen söylüyorum, anneme sormadan onun telefon numarasını vermem. Hayır. Yani burada maalesef benim kişisel bilgilerimi korumuyorum ama burada güzel, anneme sormadan telefon numarasını vermem diyor, tik. Şimdi burada ne yapmış arkadaşımız? Yani burada önüne geçmiyor galiba, değil mi? Burada kişisel sınırlarını koruyor. Burada şimdi kişisel sınırı ihlal eden davranışlara maalesef mesela bu kişisel sınırı bir kere ihlal ediyor bu arkadaşımız. Çarpı koyduk. Bu da maalesef kişisel sınırlarımızı ihlal ediyor. Burada iki tane arkadaşımız konuşuyor. Onlardan habersiz onların konuşmasını dinliyor. Burada şimdi sanırsam bu kişisel sınır, yani ben öyle algıladım, yani sıraya geçmişler. Herkes sırasını bekliyor. Önce bu arkadaşımız alacak ihtiyacını burada koruyor, tik atıyoruz. Burada da zaten annemiz, babamız ve sevgi dolu bir aile var arkadaşlar. Bu şekilde korumuş oluyoruz. Evet. Aşağıdaki olaylarda yapılması gerekenleri eşleştirerek gösterelim. Yolda yürürken tanımadığın biri kolundan çekiyor. Hayır, lütfen sarılma. Bir dakika. Herhalde bundan tamamı göreceğiz. Şöyle yapalım o zaman. Bağır, çığlık at, yardım iste. Tabii ki. Arkadaşlar sakın ha. Bakın Allah rızası için çok çok dikkatli olun. Sizler değerlisiniz. Hiç kimse size, hele hele tanımadığınız birisi niye sizin kolunuzdan tutsun? Hayır, bu şekilde olmaz. Buna dikkat edin lütfen. Allah korusun, sıkıntı olabilir. Günümüz problemli yani. Dışarı çıkmayın demiyorum bakın. Çıkacağız, oynayacağız ama güvenli ortamlarda, ailemizin bildiği ortamlarda ve böyle istemeden de olsa böyle bir durum var, karşılaşırsak bağırıp çığlık atıp yardım isteyeceğiz. Arkadaşın sana zorla sarılıyor. Bu da bir sarılmak güzel bir şey.
Yani ama istemiyorsanız hayır lütfen sarılma. Arkadaşınız bile olsa istemeyebilirsiniz. O an istemiyorsunuzdur yani. Tanımadığın biri sana yiyecek veriyor. Kabul etmeyip oradan uzaklaş hemen. Yiyeceğin içerisinde ne olduğunu bilemeyebiliriz. Evet, bu da aslında hocam, öğretmenim işte burada hani bazı yardımsever kişiler ama işte onu bilmiyoruz. Bilmiyoruz yani, bilmiyoruz. Olmayabilir. Yani tamam ama olmayabilir işte. Nereden biliyoruz yani? Tamam, nereden biliyoruz? Para da verse, hele yiyecek bir şey de verse hiçbir şekilde tanımadığımız birisinden kabul etmememiz gerekiyor. Yani tehlikeli. Ha, belki 100 insan vardır, bir tanesi iyi niyetlidir ama nereden bileceğiz değilse gerek yok. Asla, asla. Aç bile olsanız asla arkadaşlar. Hiç kimseden bir şey kabul etmeyin. Çok tehlikeli yani. Ne olacağını bilemeyiz çünkü. Nasıl bir yiyecek olduğunu bilemeyiz. Ne amaçla verdiğini bilemeyiz. Gerek yok, tamam. Tamamen kontrollü bir şekilde olacak. Hemen kabul etmeyin, ortamdan uzaklaşıyoruz hemen. Güvenli bir ortama gidin yani. Bazen tanıdığınız ama aileden olmayan kişilerin dokunuşu sizi rahatsız eder. Hemen aileni söyle. Evet. Yani şimdi bunu çok çocuklar, bunu çok açmak istemiyorum. Bu çok tehlikeli bir mevzu. Asla ve asla tanısak bile ama aileden olmayan, hatta aileden bile olsa işte o hani sınırımızı koruyacağız. Bize her hareketi bize yapamaz yani, tamam. Hemen bunu ailemize söyleyeceğiz. Bizi rahatsız eden bir dokunuş olursa hemen söyleyeceğiz. Hemen, hemen. Yani tanısak, tanımasak zaten hiç dokundurtmayacağız ama tanısak bile, aileden bile olsa. Mesela aile aslında burada kasıt çekirdek aile. Bazen hani farklı şeyler de duyuyoruz maalesef, üzülerek duyuyoruz. O yüzden geniş aileden olsa bile bizi rahatsız eden bir dokunuş oldu mu hemen söyleyeceğiz anne babamıza. Hiç çekinmeyin. Hiç çekinmeyin. Suçlu siz değilsiniz. Yani suçlu bunu size yapan. O çekinsin yani, tamam. Hemen söyleyin çocuklar. Asla ve asla susmayın yani, tamam. Benim sizden acizane ricam. Aşağıdaki örnek durumları okuyalım. Bu durumlarda yapılması gerekenleri boş bırakılan alana yazalım. Okul bahçesinde oynarken bir yanına gelip paranı isterse. Hayır, verme. Yapılması gereken, ben sana para veremem, seni tanımıyorum, hemen uzaklaş oradan. Ya kendi sınıfına git, ya öğretmenine söyle, ya da artık nöbetçi öğretmene söyle. Niye ben sana para vereyim ki? Tanımıyorum seni. Değil mi? Arkadaşın izinsiz seni boya kalemini almak isterse.
Bunu rahatsızlığı dile getir. Evet, boya kalemin olmayabilir. Olabilir. Ben sana isteseydim verirdim zaten. Niye izinsiz alıyorsun? Yani yardım etmek güzel bir şey ama izinsiz niye alıyorsun yani? İzinsiz almaya hakkın yok. İzinsiz almak hırsızlık. Hırsızlık yani bu nevi, bir nevi ben istemeden alıyorsun. Tamam, ben boya kalemi yoksa sana yardım edeyim. Eyvallah. Sen benim arkadaşımsın. Seni tanıyorum. Sınıf arkadaşımsın ama bir zahmet söyleseydin daha bana da yani ben de kalemini alabilir miyim? Bugün arkadaşım benim bugün boya kalemimi evde unutmuşum. Kalemin varsa alabilir miyim? Geçici olarak veya benim şu şu sarı renkli boya kalemim kayboldu galiba. Bulamıyorum. Seninkini alabilir miyim? En azından bir izin iste yani. Başkasına ait olan bir şeyi izin istemeden almamalıyız kesinlikle. Arkadaşımız bile olsa. Sakın ha. Çünkü bu ne bir nevi hırsızlık oluyor yani. Kısmi hırsızlık oluyor. Sakın. Geri versek bile anlık hırsızlık oluyor. İzin alacağız arkadaşlar. Ama buna dikkat. Parkta tanımadığın bir yetişkin sana en sevdiğin yiyeceği vermek ister. Hemen hayır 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 ben seni tanımıyorum. Kabul etmiyorum, hemen uzaklaş oradan. Ya da bağır yani. Sakın ha. Ne yani en sevdiğimiz yiyecek olsa bile ne olacak? Babam almıyor bana kardeşim. Annem almıyor bana. Alıyor. <coughs> Ben seni tanımıyorum ki. Bunu niye bana veriyorsun? Hemen hemen uzaklaş oradan. Komşunun izin vermediğin halde hayır hayır bu da çok sıkıntılı. Aman ha aman çocuklar aman çocuklar bak çok tehlikeli. Ben çok sinir olurum böyle şeylere sakın ha. Komşumuz bile olsa izin vermediğim halde beni öpemez. Cık, sakın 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 sakın. Sakın ha hemen hemen. Hemen oradan uzaklaş, bağır, annenin yanına git. Komşun bile olsa yapma bunu. Sen istemiyorsan hatta öpmesine izin vermeyin ya. Niye? Yani ancak anne babanız varsa belki. Sakın ha sakın. Sakın sakın sakın. Çevrim içi ortamda tanıştığın biri senin fotoğrafını isterse verme. Hemen hemen. Artık ne oluyor? Engellemek mi oluyor? Şimdi şöyle, biz sizlere online ortamda ulaşıyoruz. Yani ben de kullanıyorum ama ben sadece ve sadece ders anlatmak için kullanıyorum. Onun haricinde o sosyal medyanın hiçbirini kullanmadım. Yani ben YouTube'da sadece ders anlatıyorum. Diğer sosyal medyalarda sadece ders videosu paylaşıyorum. Veya bilgi paylaşıyorum. Asla ve asla ne şahsi bir şeyin paylaşırım ne asla. Yani çoğu videoda zaten kendim beni görmezsiniz yani. Beni görmeye de gerek yok. Ders anlatılıyorsa bitmiştir. Sakın göndermeyin çocuklar. Bakın bence her şey çok önemli ama benim hiç sevmediğim şeyler var. Hiç sevmediğim. Bu okul bahçesinde biraz da yardım istemek kolay. Yani bunu hemen vermek zorunda değilsin. Yani boya kalemini alması yine şey yani bu da kötü ama bence şunlarda azami dikkat edin. Hatta bunun yanına ne kadar sıfır koysak, yıldız koysak bence çok önemli bunlar.
Şunlar çok önemli çocuklar. Aman ha, çok tehlikeli, çok tehlikeli, çok tehlikeli. İnanılmaz tehlikeli. Yani bence şu an en tehlikeli şeyler atom bombası gibi yani çevrim online ortamlar. Gözünü seveyim çocuklar. Siz çok değerlisiniz. Siz özel olarak değerlisiniz. Aileniz için değerlisiniz. Kendi şahsiyetiniz için değerlisiniz. Mutlaka emin olun ben bizim sevdiğimiz yiyecekleri mutlaka anne babamız alıyordur. Başkasına vermesine gerek yok. Sakın ha. Komşuma niye izin vermediğin halde seni hayır rahatsız ediyorsa asla öpme. Hatta hiç izin vermeyin yani bence. Hiç kimse öpmesin sizi yani. Ancak ve ancak anne, baba, kardeş olabilir veya hani anne babanız yanınızdayken hani biri sizi sevmek isterse belki. Tamam. Ama sakın ha tek başınızdayken hiç kimsenin sizi sevmesini istemeyin yani. Çok tehlikeli bence. Bu günümüzde bu şekilde yani bence bana göre. Çevrimiçi ortamda bu da zaten çok tehlikeli. Atom bombası gibi bence bu yani. Sakın ha. Hiç kimse niye benim fotoğrafımı istiyorsun kardeşim? Nerelerde kullanacağız bilemezsiniz. Şu an internet imkanları çok fazla gelişmiş durumda. Hiç kimseye bence fotoğrafınızı vermeyin. Hatta hiçbir yerde fotoğrafınızı paylaşmayın bence. Evet. Sınırlarınızı koruyun yani gençler. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde trafik işaret levhalarını yapacağız. Ama bunlarda bu ders bence tekrar ve tekrar dinlenmesi gerekiyor. Çok dikkat etmemiz lazım. Kendinize dikkat edin. Sınırlarınızı koruyun. Ne başkasının sınırlarını çiğneyin ne kendi sınırlarınızı çiğnettirin. Sakın ha. Herkes özeldir. Herkes şahsi, kişisel değerlidir. Kimse kimseye bir şey yapmaya hakkı yok. Hele hele izinsiz asla. Asla. Çok tehlikeli. O yüzden lütfen buna dikkat edin, olur mu? Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.